Sevgili dostlar merhaba. Türk, e, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Fidan ile görüştü. Başka yetkililer de toplantılarda yer aldılar. Antony Blinken sadece Türkiye'ye gelmedi. Türkiye'den sonra Yunanistan'a geçti. Girit'te Yunanistan Başbakanı'yla görüştü, görüşüyor. Daha sonra da uzun bir liste var. Mısır'dan Katar'a pek çok Orta Doğu ülkesiyle görüşecek Blinken. Blinken'ın bu ziyaretinin amacı İsrail. Yani İsrail'e yardımcı olabilmek. İsrail Gazze'de ciddi bir çıkmaza girdi. Netanyahu kendisini kurtarabilmek için Gazze'deki çatışmayı Lübnan'a ve diğer ülkelere yaymaya çalışıyor. Ve bu işin faturası Amerika için büyüyecek. Yani İsrail'in başında laf dinlemez, söz dinlemez bir aşırı idare var. Ve Amerika'nın da nazı sözü oraya fazlaca geçmiyor. Amerika İsrail'i koruyabilmek için ve kendisini de bölgede koruyabilmek için bir takım politikalar geliştirmeye çalışıyor. İşin açıkçası Türkiye'yi bu işin merkezine çok oturtmadılar. İşin başından beri Türkiye'yi dışladılar. Görmezden geldiler. Ancak anladığım kadarıyla Washington Türkiye'yi işin içine yine sokmak istemiyor ama çok fazla da dışarıda tutmak da istemiyor. Yani Türkiye'yi bir düşman davranışı içerisinde bırakmak da istemiyor. Bunu sakıncalı buluyor. Anladığım bu. Türkiye ile Amerika arasında aslında çok acil, can yakıcı sorunlar var ve bu sorunlar dağ gibi oldu ve büyümeye de devam ediyor. Yani o kadar çok e, sorun var ki bunları sadece birer satır listesi, liste yapsanız bir sayfadan uzun sürer bu sorunlar. Türkiye ile Amerika arasında duygusal bir kopuş var. Asıl sorun burada zaten. Ne F on altı meselesi, ne S dört yüzler, S üç yüzler, yani bunlar hiçbiri değil mesele. Veya Irak, Suriye konusu, Filistin konusu, bunlardan önce iki taraf arasında duygusal bir kopuş var. Türkiye'nin ve Amerika'nın olaylara bakışı birbirinden çok farklı. Birbirinden çok farklı. Dolayısıyla da her gelişmede bu fark daha da açılıyor. iki bin on on bir gibi belki bu başladı. Belki daha önce, belki daha sonra bilemem. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye ile Amerika hiçbir dönemde bu kadar çok birbirinden ayrı olmadı. İki farklı kampta gibi görünüyor şu anda. Yani bir iki NATO üyesi gibi görünmüyorlar. Bu, bunu bir sorun olarak görüyorsanız çözmek gerçekten oldukça zor olacak. Şimdi Türkiye ile Amerika politikaları arasındaki farkları birkaç başlık altında özetleyelim. Blinken'ın gezisi çerçevesinde bunlar çözülebilir mi? Buna bakalım. Birincisi, İki tarafta farklı bir tehdit algısı var. Yani Türkiye'nin tehdit olarak gördüğü şeyleri Amerika tehdit olarak görmüyor. Amerika'nın tehdit saydığı şeyleri Türkiye tehdit olarak görmüyor. Bu garip bir durum. Aynı ittifak sisteminin iki müttefik ülkesi, iki silah arkadaşı olaylara yüz seksen derece farklı bakabiliyorlar. Mesela Türkiye'nin terör örgütü olarak gördüğü yapıları Amerika Birleşik Devletleri terör örgütü saymıyor. Mesela Hamas. Türkiye Hamas'ı terör örgütü saymıyor. Ama Amerika Hamas'ı terör örgütü sayıyor. Mesela Y P G. Türkiye Y P G'nin P K K gibi olduğunu söylüyor. İkisinin aynı olduğunu söylüyor ve e, Suriye'nin kuzeyindeki bu yapılanmanın bir terör örgütü olduğunu söylüyor. Amerika ise bırakın terör örgütü olmasını, Y P G'yi müttefik olarak görüyor. Ve görünen o ki Türkiye'den daha yakın bir müttefik olarak görüyor. Amerikan Kongresi her yıl işte savunma bütçesine bir para konuyor. Y P G'ye de bir bütçe ayrılıyor. Amerikan tankları, zırhlı araçları, ne bileyim silahları, bunlar rahatlıkla veriliyor. Para da veriliyor. Hatta ve hatta Amerika'nın üst düzey yetkilileri buraya geliyorlar, ziyaretlerde bulunuyorlar, birlikte hareket ediyorlar. Amerikan askerleri Suriye'de bu Y P G unsurlarıyla birlikte aynı kampı, aynı askeri üsleri paylaşıyorlar. Hatta Amerika biliyorsunuz geçenlerde çok değil, hemen böyle yedi Ekim saldırısından önce aslında iki taraf arasında bir kriz koptu kopacak, kopmuştu da. Yani bu Gazze'deki olaylar nedeniyle biraz onun gölgesinde kaldı gibi. Amerikalılar bile isteye kasten isteyerek Türk SİHA'sını düşürdüler. Türk e, silahlı insansız hava aracını bilerek düşürdüler. İki müttefik arasında olacak bir şey değildir bu. Özetle yani Türkiye'nin terör örgütü olarak gördüğü yapıları Amerika terör örgütü olarak görmüyor. Türkiye'nin e, şey Amerika'nın terör örgütü olarak gördüğü yapıları ise Hamas gibi Türkiye terör örgütü olarak görmüyor. Burada çok büyük bir bakış farkı var. Bir diğer mesele, ikinci konuya gelirsek silah satışı meselesi, uçak satışı, F on altı satışı meselesi. Türkiye beşinci nesil uçak sayılan F otuz beş programının bir üyesiydi. Hatta F otuz beşin pek çok parçası Türkiye'de, İstanbul'da, İzmir'de üretiliyor idi. Ya bir tanesini ben bizzat gezdim. Kanat parçası yapılan bir fabrikayı. Ama Türkiye F otuz beş projesinden çıkarıldı. Buna gerekçe olarak işte Rusya'dan hava savunma sistemi alınması gösterildi. Türkiye dedi ki ben senden Patriot istedim, sen satmadın, ben de Rusya'dan aldım.
Yani bunun daha detayları var. Detayları var. Ama o önemli değil bakın. Amerika bütün NATO üyelerine şunu söylüyor. Savunma harcamalarınızı artırın. Onlar da arttırmaya çalışıyorlar. yüzde ikiye çıkarın. Gayri safi milli hasılanızın yüzde ikisini silaha savunmaya harcayın diyor Amerika. Hatta daha sonra da yüzde üçe çıkarın deniyor. Almanya, Hollanda, efendim bütün NATO üyelerine böyle bir baskı var. Ayrıca Japonya gibi, Güney Kore gibi müttefiklerine de Amerika baskı yapıyor. Daha çok silah alın, daha çok silah alın, daha çok silah alın. Tamam, Türkiye'de bir NATO üyesi. Türkiye'ye gelince Amerika silah ambargosu uyguluyor. Yani sadece bu bir F on altı satış meselesi değildir. Türkiye'yi F otuz beş programından çıkardılar. Türkiye'nin parasını verip aldığı F otuz beşleri hangarlara çekildi. Şimdi Yunanistan'a satılacak, verilecek falan deniyor. Türkiye ya F otuz beş vermiyorsan F on altı ben satın alayım dedi. E, yüze yakın F on altının satın alınması ve modernizasyonu e, projesi söz konusu. Bunun için söz de verildi. Amerikan başkanı söz verdi. Ama bu F on altılar bir türlü gelmiyor. Daha doğrusu satış işlemleri <laughs> başlamadı bile. Kongrenin onayı gerekiyor. Kongre de onaylamıyor. Biden diyor ki ben ne yapayım? Bu iş kongrede. Türkiye diyor ki yani bunu biz İsveç, Türkiye bir yanlış yaptı benim kanaatimce. İşte İsveç'in NATO üyeliğiyle ilişkilendirdi ve dendi ki biz de İsveç'in üyeliğini meclise yolladık. Siz kongreden F on altıyı geçirin, biz de meclisten İsveç'in onay e, üyeliğini geçirelim. Bu çok doğru bir e, ilişkilendirme değil kanaatimce. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Amerikan Kongresi aynı şekilde çalışmıyor. Türkiye parlamentosu biraz Alman parlamentosu gibi, İngiliz parlamentosu gibi. Yani parti ağırlıklı bir parlamento. Yani şunu söyleyemez iktidar partisi. Yani ben istedim ama meclis onaylamadı. Bunu söylemek zor. Bunu söylemek zor. Ama diğer taraftan Amerika'da güçler ayrılığı çok kuvvetlidir, çok keskindir. Yani Biden emir verdi, işte bütün demokratlar veya cumhuriyetçiler efendim şöyle oy verdi. Bu pek mümkün değil. Hele hele bazı konularda. İşte görüyorsunuz işte Ukrayna konusunda, Ukrayna'ya yardım konusunda Biden kendisini parçalıyor. Ya Allah aşkına deme noktasına geldi. Yalvarıyor neredeyse ama kongre onaylamıyor. Kongrede bir denge var, kendine has bir sistem var. Yani Amerikan sisteminde icra ile kongre ve yargı birbirinden, özellikle yani kongre ile yürütme arasında korkunç bir güçler ayrılığı dengesi var. Böyle bir denge İsviçre'de veya Almanya'da da yok. Fransa'da da yok. Ama Türkiye için bu böyle değil. O nedenle hani meclise ben bunu gönderdim, meclis onaylamıyor, aslında ben istiyorum demek çok ikna edici olmaz. Gerçi ortada bir oyun var. Yani Amerika'da oyun oynuyor. Sanki gerçekten hani öyle bir şey mi davranıyor derseniz o da ayrı bir konu.
Kongrenin onayına ihtiyaç var. Bunu Biden temin edemeyebilir. O da yine geliyor, duygusal kopuşa geliyor. Amerika'da Türkiye aleyhtarlığı hiçbir zaman bu kadar yüksek değildi. Yani bununla Amerikan başkanı baş edebilir mi? İstese de baş edebilir mi? Emin değilim. Emin değilim. Ama silah meselesi böyle. NATO'da her üyeye istisnasız silah al, daha çok savunma harcaması yap deniyor. Türkiye'ye silah ambargosu uygulanıyor, uçak satılmıyor, hiçbir şey verilmiyor. Neredeyse bir çakı bile Türkiye'ye satmak istemiyorlar. Görünen bu. Bir diğer mesele Türkiye ile Amerika arasında Yunanistan meselesi. Yani görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri yakın bir gelecekte Türkiye ile iş yapmayı askıya almış görünüyor. Onun yerine Türkiye'nin etrafında alternatifler arandı, bulundu. O da Yunanistan çıktı. Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle işte askeri üsler kuruluyor vesaire vesaire. Çok, e, Türkiye ile Yunanistan arasında her zaman Amerika bir güç dengesi tuttururdu. İki tarafa da dengeli yaklaşırdı. Soğuk Savaş zamanı ve sonrası böyleydi. Ama şu an geldiğimiz noktada terazinin bir tarafı, yani Yunanistan'a her şey veriliyor. F otuz beş veriliyor, Eurofighter veriliyor. Avrupa'sı, Amerika'sı silahları yığıyorlar Yunanistan'a. Askeri üs kuruluyor, deniz üssü kuruluyor. Diğer taraftan Türkiye'deki İncirlik üssü e, yani ciddi anlamda atıl vaziyette. Olabildiğince Amerika burayı kullanmaktan kaçınıyor. Buradan hava saldırısı vesaire zaten yapmamaya çalışıyor. Bu da ciddi bir kopuş anlamına geliyor ilişkilerde. Bir diğer mesele Orta Doğu meselesi, İsrail meselesi. İşte görüyorsunuz Yunanistan e, Kızıldeniz'de Husilere karşı, Yemen'e karşı e, oradaki oluşturulan operasyona gemi yolluyor, fırkateyn yolluyor. Türkiye e, Somali'de için yollamıştı mesela NATO unsurlarıyla pek çok yerde hareket etmişti ama şu anda mesela Kızıldeniz'de Türkiye yok. Yine NATO'nun pek çok operasyonunda da e, tatbikatında da Türkiye'yi göremiyoruz. E, Türkiye'nin bir açıkça bir dışlanması var. Bir dışlanma söz konusu. Ben orada çok büyük tehlikede görüyorum e, açıkça söylemek gerekirse. Sonra Irak-Suriye politikası. Yani biraz önce bahsettik terör bahsi içerisinde Amerika, Irak ve Suriye'de Türkiye ne düşünüyorsa, ne yapmak istiyorsa bunun yüz seksen derece tersini düşünüyor ve istiyor. Burada bir ayrı devlet yapılanması oluşturmaya çalışıyor. Bir Kürt entitesi yapısı ve belki daha sonra bağımsız bir devlet ve bunun İsrail'le işbirliği yapabilecek ileride bir yapı kurmaya çalışıyor. Ve sahaya baktığım zaman ben Pentagon'un Türkiye'ye bakış açısında çok ciddi, gerçekten böyle düşmanca bir duruş varmış gibi de hissettiriyor. O siyah meselesinde böyleydi. Evet, arada çok fazla mesele var. Bir tane de İsveç, e, İsveç'in üyeliği konusu çıktı. Biliyorsunuz Finlandiya'ya Türkiye onay verdi ama İsveç'e onay vermedi.
Biraz koz olarak da kullanmak istedi galiba Türkiye. F on altı meselesiyle ilişkilendirdi. Ama orada da görebildiğim kadarıyla hani Amerika önlemini almış görünüyor. Amerika yani Türkiye'den çok fazla takip olmadı kanaatimce. Aralık ayı içerisinde, Kasım ayı içerisinde Danimarka'yla, Finlandiya'yla, İsveç'le Amerika ikili anlaşmalar yaptı. Yani aslına bakarsanız NATO'ya çok daha ihtiyaç yok yani İsveç konusunda. İsveç'in zaten Rusya ile doğrudan bir kara sınırı yok. Denizden, hani Baltık Denizi'nden bir sınır var. Finlandiya zaten girdi. Hani İsveç'in önünde bir bariyer gibi bin üç yüz küsür kilometre sınırı var İsve- Finlandiya'nın Rusya ile. Oraya NATO yerleşti. E, Baltık devletlerine de yerleşti NATO. Askeri güç de yığıyor. İsveç'te de Amerika ikili anlaşma yaptı. Bu anlaşma Amerikan askerlerinin İsveç'e gelmesi, yığıl, oraya yığılması, üs kurması, askeri üs kurması geçici değil, kalıcı üs kurmasına müsaade ediyor. Amerika burada böyle bir düzenlemeye gitti. Yani İsveç NATO üyesi olmasa da Amerikan askerleri oraya gelir, askeri üssünü kurar ki şu anda kurma hazırlıkları var. Binlerce askerini de oraya koyar. Bunun hepsinin anlaşmaları yapıldı, imzalandı. Finlandiya ile de yapıldı, İsveç'te de, Danimarka ile de bu Kuzey e, İskandinav ülkeleriyle Amerika böyle bir program izledi. İngiltere de ayrı bir anlaşma yaptı. Dolayısıyla hani e, İtalya'nın İsveç'e asker gönderememesi, ya yine ikili anlaşmalarla bunlar çözülür. Ama zaten NATO'nun en önemli ülkeleri e, İtalya, e, Yunanistan veya İspanya değil. Elbette bunların desteği de önemli. Amerika'dır yani asıl burada önemli olan. Yani şunu demeye çalışıyorum. İsveç meselesini Amerika iyi kötü kendi yöntemleriyle çözüyor. Ama İsveç konusu nedeniyle Türkiye NATO içerisinde ayrık bir konuma itiliyor. Ya bu konularda hani bazıları şöyle düşünüyorlar. Sanki Batı Türkiye'yi dışlamak istemiyor da Türkiye'nin hataları nedeniyle böyle bir dışlanma oluyor gibi yorumlar duyuyorum. Özellikle muhalif e, cenahta. Yani siyasi meşrebine göre bu konu yorumlanıyor. Bence bu meseleye daha nesnel bakmak lazım. Ve benim endişem şudur. Batı'da Türkiye'nin e, Batı'ya ters gelen icraatları, politikaları, efendim bunlar sanki istismar ediliyor, bunlar kullanılıyor gibi bir his var içimde. Yani Türkiye mesela insan hakları konusunda tamam hatalar yapıyor. Her zaman yapmıştı. Şimdi belki daha fazla yapıyor. Bazı konularda Batı'dan belki daha ayrı düşünüyor, ayrı duruyor.
Bunları tasvip edersiniz, etmezsiniz. O ayrı bir konu. Ama benim kanaatim odur ki yani burnuma kötü kokular geliyor açıkçası bu konuda. Batı'da birileri Türkiye'nin NATO ile ters düşmesinden, Batı ile ters düşmesinden, Avrupa ile ters düşmesinden memnun, memnun olan birileri var. Ve bunlar Türkiye'yi kalıcı olarak Batı sisteminin dışına çıkarmak istiyorlar. Yani Türkiye'yi NATO'dan çıkarmak istiyorlar ama daha da ziyade Batı sisteminin, Avrupa ve Batı sisteminin dışına çıkarmak istiyorlar. Ya bir Mısır gibi, bir Suriye gibi, bir İran gibi sıradan bir Orta Doğu gücü haline getirmek istiyorlar. Kim bunlar? Mesela Angela Merkel gibi. Yani Hristiyan demokratlar içerisinde bazıları, Almanya için söylüyorum. Veya Amerika'da Pentagon'un içerisinde olsun, Washington'da başka e, yerlerde, noktalarda kişiler. Mesela Londra'da bazı gruplar Türkiye'nin NATO içerisinde, Batı içerisinde olmasını doğru bulmuyorlar. Dolayısıyla Türkiye'nin içerisinde hani bazıları Batı karşıtlığıyla diyorlar ya, ya biz çıkalım bu Batı'dan. Eğer böyle bir şey e, yapılsa Batı içerisinde çok kuvvetli bir blok var. Onlar der ki ya tabii haklısınız, buyurun çıkın. Buyurun çıkın. Bunu söylerler. Bunun Türkiye'ye etkisi ne olur? Bunun Türkiye'ye çok fazla etkisi olur ama yani bu ayaküstü böyle kısa bir program içerisinde hepsini anlatamayız. İleride bunları daha geniş bir şekilde, detaylı bir şekilde almak mümkün olur. Ama Türkiye'ye çok ciddi bir tuzak kurulduğu kanaatindeyim. Yani bu konuda çok dikkat edilmesi gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Blinken'ın ziyareti neyi çözdü, neyi çözer? Ben bir şey çözdüğü kanaatinde değilim. Yani içeride çok gizli şeyler konuşulmuşsa bunlar belki basına ya, ya sızar. Bunlar belki ileride konuşulur. Biz de bir şeyler öğreniriz o konuda. Ama kanaatim odur ki Blinken buraya bu bahsettiğim sorunların hiçbirini çözmeye gelmiş gibi görünmüyor. Sadece Türkiye'nin çok sert muhalefetini belki yumuşatmak, belki özel bazı talepleri de olmuş olabilir. Ama bizim önemsediğimiz konuların hiçbirinde Amerika'nın bir geri adım atacağı kanaatinde değilim. Aksine daha da Türkiye'yi kızdıracak, daha da Türkiye'nin tersine tersine işler yapacak bir Amerika işaretlerini alıyoruz. Kaldı ki artık e, ne derler, Biden yönetimi Amerika'da hani bir çeşit topal ördek tam şeyine girmiyor ama yani artık sonuna gelmiş vaziyette. Yeniden seçilirse işin rengi değişir ama Türkiye'nin ihtiyaçlarını ne kadar karşılayabilir bilemiyorum. Yani dediğim gibi Ukrayna politikası gibi çok önemsediği konularda bile bunu yapamayan bir Biden'ın Türkiye gibi e, şu anda kongrede Türkiye'ye karşı ciddi bir bloklaşma varken herhangi bir şey yapabilmesi kolay değil. Kaldı ki Biden'ın kendisi de bunu ne kadar istiyor, o da ayrı bir konu.
Evet, yani Blinken ziyaretinin ben çok fazla bir şey getirdiğini düşünmüyorum. Herhangi bir şey çözdüğünü de düşünmüyorum. Ama dediğim gibi her zaman sürprizler mümkündür. Bunun detaylarını eğer varsa önümüzdeki günlerde öğreniriz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.